Merhaba zelfista ve Zelfistrolarım, Elif ben. İşte o video stil testini çözenler merakla bekliyordur diye tahmin ediyorum. Stillerin hem açıklamaları hem de yaz sezonundan neler giyebilirler, nereden ne alabilirler, türlü mağazalardan kombin ve kıyafet, aksesuar, çanta, ayakkabı önerileriyle karşınızdayım. 7 stil, 7 tane ayrı elbise görüyorsunuz. 7 stilde ayrı elbiselerden hoşlanıyorlar. Ben size ilk iki tanesi sportif ve klasik olanı anlatacağım. Sportifle başlıyorum. Adı üzerinde hareketli, enerjik, neşeli. Bana burç olarak söylediğinizde yayı, koçu ve ikizleri çağrıştırıyor. Sportifler doğal stile sahip olanlardır. Kıyafet konusunda kastırmayan, tam tersine rahatlık ön planda olsun. Böyle deşen kıyafetler olmasın. Görüyorsunuz bir sportif karşınızda. B stili olan klasik de benim. Beyaz dümdüz bir sweatshirt. Zamansız, rahat, pamuklu, giy, çık bir şey. Hiçbir şeyle kombinleme derdiniz de yok. İçi altına mor da giyseniz olur. Altına çingene pembesi giyseniz de olur. O anlamda tam sportif geleneksel kıyafeti. Kendimden anlatabildiğim için çok rahatlık çekiyorum tabii. Mesela sportifler içinde rahat etmek isterler. Bu sebeple dar bir etek çekiştirip dursun, içinde rahat hareket edemesin, böyle şeyleri sevmezler. Veya aşırı dekolteyi. Çünkü dekolteye hakim olmak gerekir. Ona dikkat etmek gerekir hareketlere. Bunu sevmezler. En sevdikleri kıyafet etek yerine pantolondur. Hele de jeandir. Rahatlığı sebebiyle ilk aklımıza gelen şey o zaten. Elbiselerden de hoşlanırlar çünkü elbise kolaydır, değil mi? Giyersin çıkarsın. Kışın altına bir çorap çizme giyersin. Yazın şıpıdık terliklerini giyersin. Biter. O anlamda elbiseyi de tercih eder ama böyle daracık minicik etekler ona göre değildir. Aynı zamanda rahatlığı seven birinden bahsediyoruz. Sipsivri topukların üzerinde bir stilettoyu mecbur kalmadıkça giymez. Ben yürümeyi bile unuttum. Onun tercih ettiği Converse'ler, Nike'lar gibi spor ayakkabılar, rahat ayakkabılar, topuklu giyecekse dolgu topuklar, hele yaz gelmiş hasır topuklar gibi rahat ayakkabıları tercih edecektir. Çünkü pıtır pıtır rahat hareket etmek ister. Bu örneğe geldiğimiz zaman neden sportif bunu giymez? Çünkü bu zor bir model. Bir yakası gömlek gibi, bir yakası strapless gibi, kemeri var. Yani çok uğraşılması gereken bir gömlek. Bir hareket ettiğinizde kayabilir. Her zaman bu formunu koruyamazsınız. Düzeltmek gerekir arada. İşte bu yüzden sportiflere göre olmayan bir tasarım bu. Öyle hafif makyaj yaparlar ki hadi makyajını yap da çıkalım dersin. O der ki zaten makyajımı yaptım yani, makyaj yapmış hali falan o kadar doğaldır ki makyaj yaptığını bile anlamazsınız. Saçlarına gelince saçları genelde topludur. Sportifler genelde kat kat giyinirler. İşte bir tişört üzerine bir sweatshirt gibi. Alacağı bir kıyafet elde yıkama istesin, sadece kuru temizleme desin.
Ya bunu tercih etmeyecektir. Sportifin yaz için giyeceği bir örnekle başlıyorum. Bakın burada saçlarını topladığı için toka koydum. Kafasına bir şapka geçirir. Güneş gözlüğü, içine her şeyi alan büyük bir çanta. Çünkü sportifler büyük çanta kullanmayı severler. İçine böyle tıkıştırsınlar. Böyle hani mesela yağmur yağar bir anda falan şemsiyesini çıkartan arkadaşınız sportiftir. Benim mesela çantamda ıslak mendil, işte normal kağıt mendil, kolonya, el kremi, gözlük temizleyicisi, not defteri, kartvizit, kalem. Daha saymak aklıma gelmedi. Her şey mutlaka çantamda bulunur. O yüzden genelde mesela ben de öyleyim. Sırt çantası takmayı sever. Hem taşıması kolay hem büyük hem her şeyi tıkabileceği için. Çantasında da gözler olsun sever. Telefonu koysun, anahtarını olsun. <laughs> Tam ben yani, tam ben. Böyle fermuarlı bir şey mutlaka olsun isterim. Devam. Tek parça giymek istediğinde ya elbise tercih eder ya da böyle şort tulumlar. Kat kat giyinir demiştik. Üstüne bir de böyle fermuarlı bir sweatshirt çekebilir. Şimdi rahat giyinen birinden bahsediyoruz. Böyle dev kolyeler, çok şıkırdayan kocaman küpeler falan, bunları sevmeyecektir. Takacağı şeyler basit böyle hafif bir kolye olacaktır. Hareketine müsaade etsin diye. Düşün, beni hiçbir zaman böyle çok büyük ağır bir kolye, kocaman bir küpe, zaten kulaklarım çok delik sayılmaz. Böyle bir şeyle görmezsiniz değil mi? Ben fazla bir kolye takarım, işte bir broş takarım, o kadar. Bunlar Mango'dan seçtiklerim. Bir jean, bir tişört ya da pantolon seçerse böyle bol rahat bir pantolon. Yaz günlerinde ona eşlik edecek evet bir etek ama dar bir etek değil, görüyorsunuz bol ve uzun bir etek, harekete müsaade eden ve içine bir sürü şey alan çantalar. Bunlar Trendyol Milla'dan seçtiğim örnekler. Herhangi bir kıyafetinizin üstüne yakışacağı garanti. Bu renkte bir trench coat, rahat bir tulum. Mayoda ne giymeyeceklerini gösterdiğimde çok derin bir dekolte söylemiştim. Burada ise tam tersi. Sportif birinden bahsediyoruz. Büyük bir ihtimal gününü denizde geçirecektir. Rahat bir mayoyu tercih edecektir. Koton'dan seçtiklerimi görüyorsunuz. Oldukça sportif stiller. Bu omzu açık olanlar çok tatlı gözüküyor ve bir tulum. Mesela ben tulumu çok severim. Çünkü tek parçadır. Giyersin, çıkarsın. Başka bir şey düşünmene gerekmez. Altına sadece bir ayakkabı çekersin. Bitti gitti. Zara'dan günlük kıyafet için örneklerim var. Omzu açık rengarenk bir tişört, altına beyaz bir jean. 3 tane jean örneği var. Bundaki bu pembenin renkli hareketli oluş karakteriyle çok uygun. Ve bir spor ayakkabısı ve de dolgu hasır topuklu tam yazlık bir ayakkabı. Eminim sportifler bu çorap spor ayakkabı trendine bayılmışlardır ve bu yaz çok moda olan içine tık tıkabildiğin kadar hasır bir çanta, jean ceketi, şort ve tişörtüyle yine bir sportif stil. Ayakkabılardan daha fazla şey göstermek isterim. Düz sandaletler tabii ki onun favorisi ve bu sezon biliyorsunuz hasırlar çok moda. Mango'da böyle bir ayakkabı var ama neden bu ayakkabıyı 249 lira vereyim bir soru işareti. Aldığı hasır topukları da bayılacağı kesin. Moripo'nun Agenda markasından kıyafetler seçtim. Canlı karakterine yakışan bu kombin gibi ve çok rahat bu tulum ve ayağındaki sandaletleri görüyorsunuz.
Bütün bu örnekler çok spor oldu, değil mi? Biraz daha şık bir örneğe geçelim. Tulum sever dedik. H&M'den bu tulumu seve seve giyecektir. Şahsen ben çok beğendim. Almak için gözümü koydum. Mango'dan bu rahat elbiseyi seçtim ve kıyafetin tamamlayacağı topuğu abartısız ayakkabılar. Bir şey itiraf edeyim. Bu ayakkabı bende var. Bu ayakkabının da farklı bir rengi var bende. Şunu da kesin tercih et derdim. Üstünde koş koşabildiğin kadar. Sıra geldi ve klasikçilere. Bende de klasik var, görüyorsunuz. Demin de örneğini vermiştim. Çünkü aldığım kıyafetleri her şeyi birbiriyle uydurmak isterim. Bir kıyafeti her şeyle uydurmak isterseniz onun sade olması gerekir, değil mi? Yani böyle çok alacalı bulacalı bir şey aldıysanız, bir gömlek aldıysanız bir düşünürsünüz. Ya ben bunu neyle giyeyim? İşte bu pantolonumla olur mu? Nasıl bir etek tercih edeyim? Hani düşündürür sizi. Klasikçiler öyle değildir. Onların dolabında beyaz bir gömlek vardır. Beyaz bir sweatshirt vardır. Siyah bir kazak vardır. Siyah bir gömlek vardır. Çünkü bunları neyle giyeceğim diye düşünmezsiniz. Ben beyaz gömleği neyle giyeyim? İstersen morla giy, istersen lacivertle giy, istersen siyahla, griyle. O ne istiyorsan onunla giy. Çünkü düşünmezsiniz. Bu sebeple çok fazla kıyafet almaz. Bunlar ona yeter. Ama öyle kıyafet alır ki kalitelidir. Hani böyle dandik şeye gideyim. Mesela 500 lira bütçem var, 10 tane 50 liradan kıyafet alayım demez. O der ki 200 liradan güzel bir pantolon alayım, 100 liraya bir gömlek alayım, 200 liraya da bir çanta alayım der mesela. Az parçaya ama kaliteli şeye, uzun süre giyeceği şeye yatırım yapar. Dolayısıyla da iyi bir kumaş, kaliteli bir kumaş tercih eder. Pahalı bir kıyafete parayı kıyar. Çünkü bilir onu uzun süre giyecek. Ekonomide biz buna amortisman diyoruz. Yani bir şey aldığınızda kullandığınız süreye kıyafetin parasını böldüğünüzde aslında mesela işte aylık ne kadar gelecek, yıllık ne kadar gelecek, bu hesabı yaptığında kaliteli bir üründe tabii ki çok daha uzun süre kullanacağı için işte 5 yıkamada mahvolmasına tercih edecektir. Biraz uzun anlattım ama mantığı bu gerçekten. Yerine uygun giyinmek ister. Ben de mesela öyleyimdir. Hani gideceğim yere göre orada insanlar ne giyerler, zıt düşmeyeyim diye önemserim. Klasik kıyafetler giyen birinden bahsediyoruz. Gidip de onun çantası fosforlu pembe bir şey olmaz ya da aşırı desenli bir şey giymez. Demin söylediğim gibi uydurması zordur ya da böyle çingene pembesi bir stiletto almaz. Cırtlak renklerle, aşırı desenlerle görmezsiniz. Takacağı aksesuarlar da aynı şekilde. Her zaman kullanacağı bir kolye, yüzük tercih edebilir. Seçeceği çanta muhtemelen siyah bir deri çantadır. Bejdir, beyazdır. Hani her zaman kullanabileceği bir şeydir. Ayakkabısı kesin siyah topuklu ayakkabısı vardır. Rahat bir spor ayakkabısı vardır. Yani böyle tam temel parçalar ona göredir. Genelde klasik saç kesimi kullanırlar. Böyle kuaförlerinden işte bugün şöyle yap, bugün böyle yap. İşte bugün de bunun havasındayım. Saçlarımın rengini değiş. Yani çok öyle sıra dışı şeyler talep etmezler. Makyajları da standarttır. Ne giymezden yola çıkalım. Çok trendi olan parçaları Giymezler. Çünkü onu bu sezon giyerler ama niyetleri uzun zaman giymek olduğu için ve o kıyafetin modası geçeceği için onu almayı mantıklı bulmazlar. Dikkat ederseniz ben de bazen öyleyim. Diyorum ki bu şimdi bu çok moda ama üstümde görmüyorsunuz. Çünkü ben bir klasikçiyim. Onun modasının geçeceğini biliyorum ve ona yatırım yapmak istemiyorum. Onun yerine her zaman kullanabileceğim iyi bir jean almayı tercih ediyorum. Örnek, geçtiğimiz sezon bu çift renkli jeanleri söylemiştim. Çok sevdim, çok güzel gözüküyor ama alırsam bu sezon giyemeyeceğimi biliyordum. Mesela bu jean fermuarlı, modası geçecek. Ben buna yatırım yapmam. Ya da böyle çok renkli bir kombini giymeyi tercih etmem. Böyle püsküllü bir şey, böyle parlak taytın modası geçecek kesin. Bir de klasikçiler aşırı dikkat çekmekten hoşlanmazlar. Dediğim gibi yerine uygun giymek isterler. Böyle çok sivri şeyler yapmak istemezler. Hem modası geçeceği için hem aşırı iddialı olacağı için bu uzay modülü parlak tayttan almayacaktır. Klasikçiler bana Oğlak ve Başak Burcu'nu çağrıştırıyor. Çünkü onlar daha nasıl diyeyim, daha azimli, daha hırslı, daha klasik, daha başarı odaklı karakterler. Özellikle ofis kıyafeti gibi şeyler seçmek durumunda kaldım. Klasikçileri en güzel bunlar anlatıyor çünkü. Bakın burada Mango'dan örneklerimi görüyorsunuz. Bunlar daha böyle formal kıyafetler değil mi? İşe giyilebilecek kıyafetler. Hiçbiri sezonluk değil. Her zaman giyilebilecek parçalar. Küpesinden kolyesine, çantasına, gömleğine, bluzuna ve pantolonuna kadar. Mango'dan diğer örneklerim bu sade çanta, bu pilli etek ve üstü, aynı şekilde bu pantolon, gömleği ve ayakkabılar, baksanıza. Mango'dan örneklere devam. Hem sportif hem klasik bir stil görüyoruz. Belki bunlar da işe gidiyor ama oldukça rahat görünümünü koruyor. Bu da hafta sonu kıyafeti olabilir. Hem sportif hem klasiklere uygun. Biraz daha günlüğe kaymak istiyorum. Mango'dan örneklerime bakın. Mesela buradaki renkler tam Başak'ın tercih edeceği renkler, ne kadar doğal ve sade. Hafta sonu bunu giyebilir, bunu giyebilir. Buna baktığınızda da aslında hafta sonu olabilecek ama yine de ceketi kombiniyle biraz daha ciddi, öyle değil mi? Zara'dan günlük giyme örnekler. Burada canlı renkli bir bluz görüyoruz. Bunda ise desenli görüyoruz ama hiç abartılı değiller. Bu sezon modası olan puantiyeyi böyle rahat ve klasik şekilde giyecektir. Bu ise çok tipik bir klasik, her zaman giyilecek lacivert bir şort, abartılı bir kısalıkta değil ve geri detayları da görüyorsunuz, zamansızlar. Bu beyaz jean pantolonun ismi Mid-Rise Essential diye geçiyordu. Essential yani şart, gerekli, her zaman kullanabileceğiniz tam klasik için bir tarif. Koton'da örneklere baktığınızda bu beyaz yelek jean, bunu çok benzeri bende var. Beyaz uzun kollu bir jean ceketti. Kollarını kesmiştim. Aynen buna benziyor. Koton'dan diğer örneklerime geldiğimde klasik bir iş kombini ve hafta sonu kombinleri görüyorsunuz. Çok sevdiğim bandana da var burada. Ayakkabıların renkli oluşunu da çok beğendim, bandana ile uyumunu. Bu tulum da çok rahat gözüküyor. İşte böyle <laughs> sportif stil ve klasik <laughs> İşte böyle sportif stil ve klasik stil A ile B'yi işlemiş olduk. Bu videolar C, D, E, F, G'ye kadar devam ediyor olacak. Hepsini bir arada anlatamıyorum çünkü gördüğünüz gibi anlatmak istediğim, göstermek istediğim çokça kıyafet var. Sırada C ve D olacak. Elegan ve feminen stil. Onu da hemen bu videonun arkasından çekeceğim. Bir an önce merak ettiğinizi bildiğim için bu seriyi tamamlamak istiyorum. Henüz stil testini çözmediyseniz A ne, B ne, sportif ne, klasik ne bunları bilmiyorsanız, gerçi bu videoda gösterdiğim kombinler hani zaten yaz kombinleri, önerileri mutlaka işinize genel olsa da yarayacaktır. Stil testini mutlaka çöz ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Henüz stil testini çözmediyseniz işte buradan çözebilirsiniz ve buradan da abone olabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.